Evet, yekpare mermerler.
Ondan sonra şu şeyleri görüyor musunuz? Hepsi bunların aslında yani bayağı bir kalifiye bir dizayn aslında var burada. Ve bunlar aslında çok milimetrik birbirine oturtulmuş. Yani bu merdivenler bir sanat şahesi. Bu küp üzerinde, bunların üzerinde affedersin deveyle çıkmışlar yani.
Tepeden de ışığı da iyi ayarlamış.
Evet, André Chénier'in doğduğu bina söylentilere göre yukarıda bir yerde.
Yukarıda bir yer.
Yani ama bence en önemli şey binada olması. Burası bir anlamda da ufak çapta bir kervansaraydır.
Hı hı.
Çünkü tüccarların arabalarıyla geldiği bir kısım var. Mülkleriyle beraber girerler.
Portkoşer tabir edilen büyük kapılardan, yani atlı araba kapılarından.
Evet, Portkoşer, bravo. Yanında göreceksiniz bakın kapı var. Aşağıda bu eski kervansaraylardan bir tanesi. Eski Banka Sokağı diyoruz.
Hı hı. Çünkü Osmanlı Bankası ilk burada kurulduğu için.
İlk burada kurulduğu için. Şu kapının içerisinde de arabaların girdiği kapıdır bu.
Ha, bu kapıdan atlı arabayla giriyor, içeride duruyor.
Burada atlı arabayla boşaltılıyor ve içeriye giriyorlar.
Malı da orada boşaltıyor.
Şimdi bu sokak ve bu sokak. Bu yeni banka sokağı, bu eski banka sokağı. Aslında tabii restore edilip ve yollar orijinal dokusuna kavuştuğu vakit çok müthiş ve çekici olabilirler.
Müthiş bir şey olur.
Evet, şimdi şeye gidelim. Harup Kapısı'na. Şimdi şurada, burada bir yanık kapı diye bir kapı var. Orada da bakın şurada ileride göreceksiniz.
Burası surlardaki bir kapıydı aslında, değil mi şurası?
Evet, buradan itibaren orada da
Dolayısıyla iki kat sur var, yani iki sıra sur var.
her aslında büyüme bir surla kapanıyor.
Hı. Dolayısıyla böyle şey gibi ağaçlar büyüdükçe nasıl bir yuvarlak daha yaparlar.
Şehir içinde şehir yani. Aynen, aynen, evet, aynen. Gördüğünüz gibi bütün aslında tarihi eserler hepsi ticari amaçlarla dejenere edilmiş durumda. Mesela şurada gördüğünüz şu çeşmenin durumuna bakın ya. Faciadır yani.
O bir çeşme değil mi?
Evet.
Bir de üstünde bunun yolu var. O nerede onu hiç bilmiyoruz.
Onu dejenere etmişler yani, gitmiş. Şimdi buradan Avrupa gidiyoruz. Şimdi bakın burada tabii çok miktarda aldatan bir dolgular da var ya.
Tabii yani bu yükseklik aslında normalden çok daha yüksekteyiz.
Her şey dejenere olmuş vaziyette. Burada bir miktar aslında sur duvarlarını görüyorsunuz gördüğünüz gibi.
Bunlar Ceneviz surları.
Hep Ceneviz surları.
Bu da kapılardan bir tanesi.
Bu meşhur Andrea Doria de Meruda kapısı.
Andrea Doria bildiğimiz donanma komutanı Andrea Doria.
Evet. Ya o familyanın kendisi. Yani Ceneviz aileleri içerisinde en meşhurlardan bir aile bu. Doria ailesi.
Bu kapılarda aslında yegane şehrin limanla irtibat kapıları değil mi?
Bu Doria ailesinin yaşadığı malikanesinin bulunduğu yerler.
Bu bölge.
Bakın burada o meşhur bir armadır. Birisi onu çıkarmaya çalıştığı için oraya üstüne aslında bir koruma koymuşlar. Cenevizler ise daha çok bunları toplama taşlarla.
Bizans da öyle değil midir? Toplama taşlar araya 3 sıra tuğla, toplama taş 3 sıra.
Burada tuğla bile koymamışlar yani bunlara.
Sırf yığma taş yapmışlar.
Evet, yığma ile beraber.
Gene de yüksek surlar ama. Yani çünkü şu anda zeminin de yükseltildiğini düşünürsek
Ve tabii bir de tabii Grek döneminin ne kadar antik tiyatrosu, işte tapınağı falan varsa hepsini bozuyorlar biliyorsun.
ilginç tarafı da en tepesinde bir tane yabani zeytin olması.
Evet, o da öyle bir sembolik bir olay.
Peki Cenevizlerin buraya geliş sebebi neydi?
Aslında
Yani en çok bu köle meselesi miydi?
Ceneviz ticaret için geliyor. Yani Haçlı seferlerinde aslında Cenevizler pek fazla aktif rol oynamıyorlar. Şey açısından, savaş açısından yahut istilalar açısından. Cenevizler genellikle yerleşir yerleşmez hemen ben buradan ne kazanabilirim, ne satabilirim diye düşünüyor adam.
Peki köle ticaretini nasıl yapıyorlardı?
Köle ticareti de aslında yok, oradan buraya geliyor.
Ya oradan mı buraya, buradan mı oraya? Nerede köle ticaretinin olduğu yer neresidir?
O aslında daha çok limana yakın bir bölgede oluyor.
Bilmiyorum.
Her köle çıkarılıyor orada. İşte belli bir fiyatla satılıyor.
Tabii o şey esir pazarı da burada yolun arasında kayboldu gitti değil mi?
Bu yolda değil, daha biraz daha limana yakın, ana limana yakın yani.
Biraz daha. Neydi onun adı? O meydanın bir adı.
O Platea Longa.
Platea Lunga.
Platea Longa diyoruz. Bakın burada bir şey hazırlığı var, metro hazırlığı var. Buradan geçecek olan metro yukarıda toprak altından geliyor. Aç kapa. Ondan sonra ve buradan ayaklarla Haliç'i geçip Haliç'in üstlerinden aslında Süleymaniye'nin dibine saplanıyor.
Karşıya geçecek. Peki o zaman bu Ceneviz surlarının hayatta kalma şansı var mı?
Bunlar da Ceneviz ayaklar altında kalacaklar bunlar. Bunlar yani girilmeyen bölge içinde kalacaklar. Uzaktan bakacağız yani.
İnşallah ayakta kalırlar, uzaktan bakalım.
Biliyor musun Sezai, İstanbul'u New York'a benzetiyorum.
Hoppala, bu da nereden çıktı? New York'u görmüş gibi konuşuyorsun.
New York'u görmedim ama resimlerini, filmlerini gördüm. Bu işe devam edecek miyiz?
Başka çare yok sanırım.
Ya bir dert gelirse başımıza?
Orasını düşünme. Ya kısmet.
Doğru, başka çare yok.
Ya Nuri sen deli misin? <laughs> Bu Galata'yla bozdun kafayı bakıyorum.
Yani biraz deli, birilerinin deli olması gerekiyor. Yani çünkü akıl tutulması yaşanıyor. İnsanlar bulundukları yerin farkında değiller.
Yitirilmiş bir bellek var. Yani Galata, insanlar bakınca Galata eşittir Galata Kulesi gibi algılıyor. Öyle bir şey yok. Yani bundan 170 yıl önce seyyahlar şikayet ediyor. Geceleyin rüşvet verip içeriye giriyorduk diyorlar. Çünkü 2.8 kilometrelik bir sur var ve geceleyin kapısını kilitliyorlar. Seyyahlar rüşvet veriyor. Efendim surun üzerinden içi su dolu hendeğin üzerine tahta köprü atılıyor. Ve oradan insanlar içeriye giriyor. Ve bunu şikayet olarak seyahatnamesinde yazıyor. Ne oldu da biz kaybettik bunu? Yani 170 yıl bir kent için uzun bir süre değil.
Belki de şimdi tekrardan kazanmıyor mu yavaş yavaş? Senin gibi delilerle birçok insan buranın farkına varmaya başladı mı? Bizim gibi delilerle gelip buraları anlatmaya kalkışan.
Aslında çok fazla bir şey kalmadı. Yani bizimkisi bir hezeyan. Yani o kalan birkaç parçayı kurtarabilmek adına bir hezeyan. İşte yanık kapı sanırım değineceksiniz.
Evet, yani muhteşem bir metro yapılıyor orada. İstanbul'un 3. köprüsü yapılıp bazı şeylerin de üstüne galiba küçük süngerler, gölgeler çekiliyor.
İşte yani aslında politikacıdan önce sokaktaki insanın bunun farkında olması lazım. Sokaktaki insan bunun farkında değil. Elbette metro vesaire bunlar önemli ama bir kenti kent yapan şey metrosu değil. Oradaki yaşanmışlığı, oradaki izi. 1926 yılında bir düğün fotoğrafı buldum. 96 kişilik bir düğün fotoğrafı. O fotoğraf 76 yıl sonra aynı yerde, aynı merdivenlerde projeksiyon yapıldı. Gökyüzünde bulutları projeksiyonla uçuşturduk. Ve gelin damadın kızı İvet Haim hanımefendiyi bulduk. Kendisi 73 yaşındaydı. Anne babasının evlendiği günden ölünceye kadar geçtiği süreci anlatıyordu. Anlattığı şey aslında İstanbul, anlattığı şey Galata. Galata'da bu insanlar yaşadı. Biraz farkında olalım. Yani çünkü ben Galatalıyım ve dolayısıyla burada yaşamış kimlikler, Yahudisi, Ermeni, Rumu, Osmanlı periyodu, bunların hepsi yitirilmiş bellek bunlar. Bu belleği tekrar geri kazandırmak için ben ve dostlarımın tüm çabası bu.
Buradaki binalar ne güzel toparlanmaya başladı yalnız.
Evet. Bu şey Galata'nın şanslı sokaklarından bir tanesi.
Diğerlerinin de şansı açılıyor gibi sanki ha.
Yavaş yavaş. İşte bu sağ blok hiç yok. Bazen insanlar yukarıdan geliyor. Şu köşede meydan.
Burası tamamıyla meydandı değil mi?
Şu mezar ve sur vardı burada ve bir de Hamidiye Çeşmesi başta varmış. İnsanlar geliyor, şu alt köşede Galata Kulesi nerede diyor. Kuleyi hemen sağında fark etmiyorlar. Aradan gittiği için. Buyurun. Merhaba, müsait misiniz?
Kolay gelsin.
Bizim zaten eskiden beri, ben 40 senedir buradayım. Eskiden beri altta kullandığımız bir depomuz var. Orası rutubetli olduğu için metal eşya koymuyoruz. Lastik gibi şeyler koyuyoruz.